Murat Gülbal, evli ve iki çocuk babası, ailenin geçimini bir firmada şoförlük yaparak sağlayan 35 yaşında genç bir adamdı. Gülbal ailesi, Bolu'da kendi hallerinde yaşamlarına devam eden standart bir aileydi. 27 Nisan 2018 günü, Gülbal ailesi için diğer günlerden farksız şekilde başlamış ancak öyle sonuçlanmamıştı. Murat Gülbal, her zaman yapmış olduğu gibi işe gitmek için evden ayrılmış ancak evine geri dönmemişti. Murat'ın evine gelmemesiyle nerede olduğunu merak eden yakınları kendi imkanları doğrultusunda Murat'a ulaşmaya çalışmış ancak başarılı olamamışlardı. Murat'ın başına kötü bir olay gelmesinden korkan yakınları, bulundukları bölgede bulunan polis merkezine giderek 35 yaşındaki Murat'ın evine dönmediğini ve nerede olduğunu bilmediklerini belirtmişti. Yaşanan kayıpta Murat'la ilgili olarak herhangi bir tehlikeli durum belirlenmemişti. Araştırmayı yürüten ekipler, hakkında kayıp başvurusu yapılan Murat'ın kendi isteği ile bulunduğu yeri terk etmiş olabilme ihtimalini de göz önünde bulunduruyordu. Gülbal ailesinin vermiş olduğu bilgiler üzerine Murat'ın kullanmış olduğu cep telefonu numarası üzerinden baz istasyonu incelemesi yapılmış ve Murat'ın kayıp olduğu gün evden çıktıktan sonra neler yaptığı araştırılmaya başlanmıştı. Araştırmaların ilk aşamalarında ailenin vermiş olduğu bilgilerdeki tutarsızlıklar ekiplerin dikkatini çekmişti. Aile bireyleri Murat'ın işe gitmek için evden ayrılmış olduğunu belirtirken, Murat'ın evden ayrıldıktan sonra işe hiç gitmediği ortaya çıkmıştı. Aile Murat'ın işe gittiğini düşünüyordu. Ancak bu doğru değildi. Araştırmayı yürüten ekipler, çevrede yapmış oldukları güvenlik kamerası araştırmaları ile baz istasyonu verilerini karşılaştırmış, elde edilen bulgular üzerine Murat'ın nereye gitmiş olduğu belirlenmeye çalışılmıştı. Araştırmayı yürüten ekipler yapmış oldukları çalışmalar sonucunda Murat'ın gitmiş olduğu adresi belirlemişti. Bu adres, yaklaşık olarak 175 kilometre uzaklıktaki Bartın'ın Demirciler Mahallesi'nde bulunan bir evdi. Araştırmayı yürüten ekipler, belirlen adresin ardından o adreste hayatını devam ettiren insanların belirlenmesi için çalışmalarına devam etmiş ve elde etmiş oldukları bulgular yaşanan olay üzerindeki şüpheleri arttıran bir noktaya gelmişti.
Yapılan araştırmalar sonucunda evde oturan kişinin Şadiye Özçetin isimli şahıs olduğu belirlenmişti. Bu noktada ekiplerin dikkatini çeken detaylar Şadiye isimli şahıs hakkında elde edilen bilgilerdi. Araştırmayı yürüten ekipler, Şadiye isimli kadının para karşılığında erkeklerle birliktelik yaşayan bir kadın olduğu bilgisine ulaşmıştı. Evli ve iki çocuk babası Murat'ın bu kadının evine gelmiş olması yaşanan olayın normal bir kayıp olamayacağı şüphesini akıllara getirmişti. Araştırmayı yürüten ekipler, elde edilen bulgular üzerine belirlenen adreste hayatını devam ettiren Şadiye ile görüşmüş ve konu hakkında bilgisi alınmıştı. Şadiye, araştırmayı yürüten ekiplere ilk olarak konu hakkında bilgisinin olmadığını belirtse de, Şadiye ile görüşme gerçekleştiren ekipler, Şadiye'nin tavırlarının şüpheli olduğunu fark etmişti. Şadiye'nin vermiş olduğu çelişkili bilgiler üzerinde bulunan şüpheleri arttırmıştı. Araştırmayı yürüten ekipler, Şadiye'nin şüpheli ve tutarsız bilgiler vermesi üzerine, yaşamış olduğu ev içinde arama yapılması kararının alınmasını sağlamıştı. Murat'ın en son girdiği yer olduğu ve Şadiye'nin hayatını devam ettirdiği belirlenen ev, olay yeri inceleme uzmanları tarafından incelenmişti. Yapılan incelemelerde uzmanların dikkatini çeken detaylar belirlenmişti. Evin bazı noktalarında silinmiş kan izleri bulunmuş ve elde edilen izlerden alınan numuneler incelenmek üzere laboratuvara gönderilmişti. Ev içerisinden alınan örnekler ile kayıp olarak aranan Murat'ın yakınlarından alınan kan örnekleri karşılaştırılmış ve yapılan test sonucunda kan izinin kayıp olarak aranan Murat'a ait olduğu belirlenmişti. Yapılan araştırmalar sonucunda elde edilen bulguların sayısı artıyordu. Güvenlik kameraları, baz istasyonu verileri ve ev içerisinde bulunan Murat'a ait olduğu belirlenen kan izleri, ev sahibi Şadiye'nin söylediklerinin gerçek olmadığını ortaya çıkarıyordu. Elde edilen bulgular üzerine Şadiye yaşanan olay ile ilgili olarak itirafta bulunacağını belirterek o gün evinde yaşanan olayları anlatmıştı. Şadiye'nin vermiş olduğu bilgilere göre Murat 28 Nisan günü kendisiyle görüşmek için evine gelmiş, evde bulunduğu sırada neden yaşandığı bilinmeyen bir sebeple kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmiş ve Şadiye ne yapacağını bilemediği için korkup kimseye yaşanan olay ile ilgili olarak bir şey söylememişti. Şadiye yaşanan olay ile ilgili olarak kendisine sorular soran ekiplere, korktuğu için yaşanan olaydan kimseye bahsetmediğini, hayatını kaybeden Murat'ın cansız bedenini ise evin altında bulunan depoya gömdüğünü anlatmıştı.
Araştırmayı yürüten ekipler, Şadiye'nin vermiş olduğu bilgiler üzerine evin deposunda incelemeler başlatmış ve 3 Mayıs 2018 günü Şadiye'nin belirtmiş olduğu gibi Murat'ın yarı çıplak halde gömülmüş cansız bedenine ulaşılmıştı. Kayıp olarak aranan Murat'ın cansız bedeni günler sonra bulunmuştu ancak halen elde edilen bulgularda tutarsızlıklar bulunuyordu. Şadiye Murat'ın kalp krizi geçirdiğini bilebilecek düzeyde tıbbi bilgi birikimine sahip bir insan değildi ve hayatını kaybetmiş halde bulunan Murat'ın cansız bedeni, bir insanın, özellikle de bir kadının, kimseden yardım almadan bulunduğu yerden taşıyabileceği ağırlıkta değildi. Şadiye cansız bedeni kimseden yardım almadan tek başına taşımış olamazdı ve bu bilgiler evde belirlenen kan izini açıklamıyordu. Evin deposunda yapılan çalışma sonucu Murat'a ait cansız beden bulunmuş ve gerekli incelemelerin yapılması için Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmıştı. Adli Tıp Kurumu tarafından cansız beden üzerinde yapılan incelemede, 35 yaşındaki Murat'ın nefes alamayarak hayatını kaybettiği belirlenmişti. Elde edilen bulgular üzerine araştırmayı yürüten ekipler, Şadiye ile tekrar görüşmüş ve Şadiye olay günü yaşanan gerçekleri anlatmıştı. Şadiye, olay günü sabah saat 9 sıralarında Murat'ın evine geldiğini, kendisiyle zaman geçirdikten sonra Murat ile kahvaltı yaptıklarını, Murat ile kahvaltı yaparken bir yakınının kocası olduğunu ve kendisine takık olduğunu belirttiği Bahattin Özen isimli şahsın kendisini arayarak eve gelmek istediğini belirterek evin müsait olup olmadığını sorduğunu anlatmıştı. Şadiye, kendisini arayan Bahattin isimli şahsa evin müsait olmadığını, evde erkek arkadaşının olduğunu belirttiğini söylemişti. Şadiye'nin araştırmayı yürüten ekiplere vermiş olduğu bilgilere göre, evde başkasının olduğunu öğrenen Bahattin, Şadiye'yi kıskanmış ve kendisine gelme denmesine rağmen eve gelmişti. Öğlen saat 1 sıralarında eve gelen Bahattin evde bulunan Murat ile karşılaşmış ve Murat'a saldırmıştı. Bu sırada Murat yaralanmış ve evde bulunan kan izleri bu şekilde oluşmuştu. Bahattin ilk önce evde bulunan Murat'ı yaralamış ve daha sonra evde bulunan havluyu kullanarak nefes almasına engel olmuş ve hayatını sonlandırmıştı. Şadiye, Bahattin'in aynı şeyi kendisine ve çocuklarına yapmakla tehdit ettiğini ve yaşanan olay ile ilgili olarak kimseye bir şey diyemediğini anlatmıştı. Şadiye'nin vermiş olduğu bilgiler üzerine düzenlenen operasyonla Bahattin Özen isimli şahıs Gölbucağı mahallesinde yakalanarak gözaltına alınmıştı.
Araştırmayı yürüten ekipler gözaltına almış oldukları Bahattin'i yaşanan olay ile ilgili olarak ifadeye almış, Bahattin vermiş olduğu ifadede, "Şadiye duldur ve uzaktan akrabam olur, sevgilim değildir, maddi manevi bir sıkıntısı olduğunda benden yardım ister. Murat Gülbal'ı tanımam, Şadiye beni aradı. Yanında bir arkadaşı olduğunu ve nefes almadığını söyledi. Ne oldu diye sordum. Çikolata yedi ve zehirlendi herhalde, dedi. Şadiye'nin evine gittim. İçeri girdiğimde salonda koltuk üzerinde bir erkek vardı. Üzerine beyaz atlet, koyu renkli bir şort vardı. Nefes almıyordu. Sen bunun nefesine baktın mı? Diye sordum. Bakmadığını söyledi. Şadiye suni teneffüs yapmaya başladı. Ama bir değişiklik olmadı. Şadiye'ye, ben gidiyorum, işe gitmem lazım diyerek ayrıldım. Kimseye bir şey deme dedi. Şadiye bana çok mesaj attı, cevap vermedim. Murat'ın hayatını nasıl kaybettiğini ve gömüldüğünü bilmiyorum, dedi. Bahattin Özen ve Şadiye Özçetin, kasten hayatı sonlandırma suçundan tutuklandı. Bahattin Özen, polis ekipleri eşliğinde Bartın Ceza İnfaz Kurumu'na, Şadiye Özçetin ise Karabük Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.